Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Gece vakitlerinde bir olay oldu ve de Fester Abdü Yeisso'ya saldırdı. P U B G Mobile Türkiye'nin düzenlediği bir etkinlikte Deli Mi Ne Yeisso'nun yanına gelip söylemlerde bulundu. Sonrasında kavga başladı. Yeisso Instagram hesabında Çato ve Deli Mi Ne tarafından saldırıya uğradığını belirtti. Yeisso hukuki işlemlerin başlatıldığını söyledi. Barış G de Yeisso'ya destek mesajında bulundu. Başından yaralanan Yeisso hastaneye kaldırıldı ve durumunun ciddi olmadığı öğrenildi. Deli Mine'nin başına şişe fırlattığını ve de onun başında kırıldığını iddia etti. Yeisso'ya şifa diliyoruz ve de bu tür olayların olmaması dileğiyle videomuzu sonlandırıyoruz. Sizler de böyle haberlerin devamının gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.